Neşe doluyor insan diye bir şey var. Bu çocuk Emir, annesiyle birlikte benim yanıma geldiler. Kendisiyle konuştuk. Üzerinde de Atatürk resmi var. Ve Cumhuriyeti koruyacağına dair söz verdi bana. Bana söz verdi. Ben de adet üzere biliyorsunuz Cumhuriyet 23 Nisan bayramlarında mecliste, valilikte ve çeşitli yerlerde, makamlarda makamı çocuğa devrediyorlar. Ben de makamımı, koltuğumu Emir'e devrettim. Emir de büyük bir keyifle, zevkle oturdu ve oturur oturmaz dedi ki ben polis olacaktım, vazgeçtim, doktor olacağım dedi. Evet, doğru mu?
Doğru.
Cumhuriyeti koruyacağına söz veriyor musun?
Söz veriyorum.
Benim bütün görevlerimi bundan sonra sen yapacaksın Cumhuriyeti korumak adına. Kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Tamam. Gördüğünüz gibi herkesin huzurunda her şeyi kabul etti ve ikimiz birden, önce ben kutlayayım sonra sen kutla. Bütün Türk çocuklarının 23 Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyorum. Şimdi Emir'e de söz veriyorum. Sen kutla bakayım arkadaşlarının bayramını. Bir şey söyle, kutla.
Çocuk bayramı kutlu olsun.
İşte bu kadar. Alkışlayalım Emir'i. Evet. Görüşmek üzere, hoşça kalın.